Merhaba arkadaşlar, bugün bayrama tatlımız başladı. Bülbül yuvası tatlısı yapacağız. Önce hamurumu yoğurayım, sonra 2 saat falan dinlendireceğim. Tatlımı ondan sonra açmaya başlayacağım. Malzemelerim gördüğünüz gibi bir su bardağı zeytinyağım var. Kabımı alayım. Bir bardak süt var. Bülbül yuvası yapacağız. Bir bardak yoğurt. 2 tane yumurta. 2 yemek kaşığı sirke. Bir paket kabartma tozu. Hemen yoğuracağım için yoğurdun üzerine koydum. Şimdi ben bunu yumuşak bir hamur yapana kadar yoğuracağım. Baklava hamurunu dinlendirmek gerekiyor. En az 2 saat. Ben şimdi bunu yumurta büyüklüğünde pazılar haline getireceğim. Nemli bir bezin altında 2 saat dinlendireceğim. Ondan sonra tek tek oklavayla açmaya başlayacağız. Evet, hamurum 1 saat dinlendi. Şimdi hamurumu 1 saatte pazı yapıp dinlendireceğim. Şöyle yumurtadan büyük bir tane pazı yapıp bayağı bu şimdi sofra büyüklüğünde açılacak. Bir tane de neredeyse 10-12 tane bülbül yuvası olacak. Şu şekilde yapıp ıslak bezin arasında, nemli bezin arasında 1 saatte bunu dinlendireceğiz. 1 saatte dinlendirdiğim hamurlarımı açmaya başladım nişastayla beraber. Hamurlarımı bayağı sofranın büyüklüğünce açılabildiği kadar işte açacağız. Ondan sonra küçük çubuklarla bülbül yuvası şekline getireceğiz inşallah. Bu daha hafif, çıtır çıtır. Öbür baklavalardan daha hafif oluyor. Hamurum bayağı güzel dinlenmiş, yumuşacık olmuş. Açması da elimi sürmeden gidiyor. Evet, hamurumu bu büyüklüğe getirdim. Bu incelik, bu büyüklük gördüğünüz gibi yeterli. Şimdi bunu 8 parçaya herhalde yeterli olacak. Şöyle bıçağımla Kalemden biraz daha ince bir oklavam var benim. Kalem kadar aşağı yukarı. Hemen şu geniş tarafından sararak, çok sıkı sarmadan gevşek şekilde şöyle saracağız. Şu şekilde sıktıracağız. Hemen şöyle biraz hafif şuraya ceviz gelecek sonra, piştikten sonra onun üzerine şu şekilde bülbül yuvamızı ortasına da sonra piştikten sonra koyuyorum ben cevizi. Ceviz yanmasın, açıkta oluyor çünkü. Fırından çıktıktan sonra da cevizini üzerine koyarız. Bülbül yuvasını şöyle bir tarafını içine bir tarafını dışına koyarak şöyle tam bir yuva şekline getirdim. Bir tane hamurdan kaç tane oldu? Evet. Şu şekilde tepsimize dizeceğiz. Hamurlarımı böyle sırasıyla hepsini de açacağım. Bu şekilde getireceğim bülbül yuvamızı. Şu şekilde biraz gevşetiyorum. Şöyle yaptım. Evet. İkinci tatlımızın hamurunu da açtım. Bunu da başka bir şekilde yapacağım. Şimdi şöyle bu büyüklükte oldu. Şöyle yufkamı oklavaya sardım. Yine aynı. Oklavadan çıkardım. Tekrar açıyorum başa kadar. Şu şekilde getirdim. İçine de bolca ceviz koyalım. Bu tarz yaparsanız bu şekilde çok güzel oluyor. Bu da çıtır çıtır bir tatlı. Şöyle üzerini kapatın.
Bu şekilde üzerini kapattım. Şöyle tatlımı dilimlere ayırdım. Tepsiye koyarken bunu ters çevirerek koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Kapattığım yer üste gelecek. Alta gelecek pardon. Şu şekilde koyacağız tepsiye. Yani tepsiye koyarken şöyle bir taklattırın. Bu şekilde. Bundan da bir tepsi yapacağız. Bülbül yuvasından da bir tepsi yapacağız. Evet, tatlılarımı gördüğünüz gibi bitirdim. 2 tepsi tatlım çıktı. Şimdi önce bunu yağını vereceğim. Önce bunu pişireceğim. 250 gram margarin, 250 gram tereyağını ikisini karışık erittim. Bir tepsiye koyacağız. Çünkü bu o kadar yağ istemez. Düz baklavalar gibi istemez. Düz baklava olsaydı böyle bir tepsiye 1 kilo yağ isterdi. Çünkü buna fazla hamur gitmiyor. Yarım kilo yağ koyacağız. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Bir dahaki bayrama kavuşmayı nasip etsin Allah hepimizi diliyorum. Afiyet olsun. Güle güle günlerde tüketelim inşallah.